Kimi talabı da asılay sen demek.
Şimdi öyle değilsin, beni boğaltıyorsun ha.
Ben seni boğazma. Dayısına niye demeyin bu adam? Niye? Ne var dayısına? Niye demeyin ha? Niye çekiniyor ondan? Dese bu Somali'ye gideceğim, şeye gideceğim mesela, Afrika'ya gideceğim, aman Türkiye'ye otuz milyar para, yirmi beş milyar, otuz milyar para.
Buraya ver, buraya yok işte.
Buraya niye vermiyor? Bu Allah'ın şeyine, bu burada bir sevaptır, bir hayırdır da işleyecek umur boyu. Aa şimdi Ramazan yolu, dökecek ha yirmi beş lira yollayacak onu Afrika'ya. İki kere de yol aynı. Çekiniyor ne atayım ben? Niçin çekiniyor ne atayım ben? Dayısının parasını versin ki. Kendimin cebinden kadar yanında ne yapar? Çekiniyor dayısına bir şey deme. Dersin dayısı adam iyi. Sen de diyemiyorsun ha, çekiniyorsun ondan.
Halla sen de arasan şeyi.
Kimi?
Fazıl'ı.
Ben de bir samimiyet yok, tanımam, şey etmem. Ben diyecek var sen kimsin, ne diyorsun? Ne diyorsun abi? Ha o zaman biraz da samimiyetim.
Ye, Yemiş Alan Kur'an Kursu'nun derneğindeyim.
Ee, ben bir samimiyetim, bir merhabam, bir şeyim olsa ben bir şey derdim var şimdi, ben bir şey deme hakkım yok hiç. Diyecek olan sensin, sen diyeceksin ha. Güzel güzel nazaketle fazla dayım, fazla gam, ne diyorsan ha. Herhalde yetmiş yaşından fazla, yetmiş, yetmiş beş, seksen yaşlarında var o adam.
Yok yok ne seksen.
Ha? Kaç yaşında?
Ya altmış beş yetmiş arasında herhalde.
Benden ufak mı da fazla?
Bilmiyorum sen.